Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten üstte gözüktüğü gibi Sand Balls 3 Sand Balls 3D oynuyoruz bugün. Şimdi hemen şöyle inelim. Level 1'di bu. Bu arada ben oyuna bakmıştım ama oyunun bölümleri... Abi bu saatte reklam mı çıkılır ya? Bunda reklam mı çıkılır? Neyse devam. Ara ara bala bala bala. <laughs> Heh. Şöyle yapalım. Çok iyi gittik. Bam. Bam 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 bam. Şöyle yapıp şöyle ekleyince çok iyi. Çok iyi. Tamam. Hep reklam çıktığında şöyle. Allah! Hadi daha var mı? Aynen varmış. Fış. Tamam. Tamamdır. Bu oyunun eski versiyon, bu oyunun sadece şey versiyonu vardı. Heh. Hop. Balak. Hafif bir bıraktık. Bakalım. Oo, çok iyi. Tam yetti neredeyse. Tamam. Devam edelim. Devam edelim.
Çapraz yapa yapa.
Doruk kalk yerden.
Anne video çekiyorum. Tamam. Hop. Sıkıntılı bölge burası. Hop, bir anda hayvan gibi topumuz oldu ve al işte. Abi oraya biriktiği için şu anda oradan almamız imkansız. Ay! Dur. Tekrardan yapayım. Oho, çok iyi. Çekiyorum. Ay. Dur. Za 42. 32'ymiş. Heh. Şu an çok garip bir düzen kurmuş olabilirim orada. Şöyle bir kaçalım, gidelim. Heh. Anca bu kadarı geldi yani, bir şey yapamam ki. Hop, tekrar birleştik orada. Piu. Piu. <laughs> Yalnız ay, bu arada çekimden kasmıyor ha. Oyun kasıyor bildiğin. Bildiğin oyun kasıyor. Oyun çok fena kastı demin. Bir dakika. Video çekiyorum, sessiz. Bye bye.